yüz yirmi bir Anayasası'nın birinci maddesine Türkiye Devleti'nin şekli hükümeti Cumhuriyettir ifadesi eklendi ve yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet resmen ilan edilmiş oldu. Böylece altı yüz yıllık Osmanlı Devleti yerini laik ve modern bir ulusal devlete bıraktı. Efendiler, asırlardan beri doğuda haksızlığa ve zulme uğramış olan milletimiz, Türk milleti, gerçekte soydan sahip bulunduğu yüksek kabiliyetlerden yoksun zannediliyordu. Son yıllarda milletimizin fiili olarak gösterdiği kabiliyet, istidat ve kavrayış kendi hakkında kötü düşünenlerin ne kadar gafil ve ne kadar ger